Bunu heç açmamışam. Bunu açmışam. 29.05.2026. Qərarsızam, nə qayrım. Çox qərarsızam. Amma bunu etməsəm kendin yap. Su sərp. Yok, quru değil, çox quru değil. Canar, quru mu görünür oradan? Quru değil ya. Baksana. Değil, değil, quru değil. Ya güzel olmazsa? Hiç mən hazır lavaşdan yapmamışam. Həmişə şeydən eləmişəm. Özüm xamır yoğurmuşam. O zaman deneyeceğim, inşallah güzel olur. Ya yapalım, ne olacak ki? Hiçbir şey olmaz. Değil mi? Sen yap. Tamam, size güvenirim. Bax, sizə güvənirəm. İnşallah kötü olmaz chat. Siz ay pomidor. Pomidor yoxdur. Onda tomat tökərəm, nə olacaq ki? Heç bir şey olmaz. Gözləyin indi buraları bir düzənləyim. Baharatları yerinə qoyaq. Bunu yerinə qoyaq. Bu itin yeməyidir. Bunu kənara qoyum. Furki gələndə tökər. İndi çorbamız çok güzel oldu. Bildiğini yap demişler. Chat, şu an şey yapacağım ya. Direkt lavaşta eləyəcəm. Çünki Furki gəlib birdən desə ki acam, mən xəmirin yoğrulmasını falan gecikdirə bilərəm. Ona görə də direkt indi bişirək. Onda bir dəqiqə mən gözləyim, gəlirəm. Gəlirəm bir dəqiqə ət falan gətirim. Ətimiz əməlli əriyib ha.
Vallahi çok güzel eriyir. Bize bir tane tava lazım. Derin ama derin tavamız. Acaba bunda yapsam? Zaten etimiz azdı. Bunda pişirim mi? Etimiz azdı zaten. Bunda pişireceğim. Yaxşı. Aha, bunları yıkayalım, bir kenara koyalım. İçi hazır olsun. Bana ne yayından sonra canlar şu an saat 7'di ya. Bak şu an hayır saat 8'dir. Furki saat 10'da yayın açır. 3-4 saat yayında durur. Yayın kapandıktan sonra ele acıkır, ele acıkır. Yani var ya ben ne kadar yağlama yapsam hepsini yiyip bitirer. Ama yine de çok yapmayalım. Yine de çok yapmayalım. Şimdi öncelikle bunun içlerini temizleyek. Bu niye rengini değişifti? Deyəsən bu xarab olubdur biraz. Yo, iştahı yaxşıdır, yaxşıdır. İştahı çox yaxşıdır. Allah bozmasın. Sadece mən istəmirəm onun dışarıda yemək yeməsini. Deyirəm gəl evində ye, sonra git dışarı. Yeməyini evində ye. Zaten o da hazır yeməklər sevmir normalde. Nə hikmətsə mən yemək pişirəndə gedir dışarıda yeyir. Aha, biberlerimizin içini temizliyoruz canlar. Şöyle. Aha, canlar indi biberlərimi ilk öncə doğrayıram. Niyə ilk öncə biberlərimi doğrayıram? Çünki əgər tavanın içine kıymayı koyarsam başında durmam lazım, karıştırmam lazım ki əzə-əzə pişirirsən, küçük küçük olsun deyə. Yoxsa qıyma bir-birinə toplanır və küp-küp olur. Küp-küp olmamalıdır. Başa düşübsən, qaqa?
Ama mənim hislərimə görə bu biber biraz çoxdur. Sizce bunun hepsini mi doğrayayım yoksa yarısını mı? Hepsini. Tamam. Aha, indi yarısını deyən də var, hepsini deyən də var. Mən indi kimin sözünə baxım? Mən indi kimin sözünə baxmaq qızlar? Soğan qoymayacağım. Daha artıq izleyicilerim ezberlemiş. Furki soğan sevmir. Yemeklerde soğan sevmir. Mecbur mən də qoymuram. Ama eğer qovururamsa yağın içinde ilk önce soğanı qovururam qıpqırmızı. O zaman hissetmir, yiyir. Ama diri diri tökəndə hiss eləyir, yemir. Qovranda yeyir. Kayseri yağlaması, Kayseri. Kayseri'ye selam olsun. Efendim, efendim, chat. Canlar, eğer yemeği erken bitiririz aslında. Her türlü tırnağımı yapacağım bugün. En azından bir elimi. Bir elimin tırnaqlarını edək. Bir eliminkini de yarın edelim. Çünkü biz perşembe uçuruq. İkisini de eyni gündə edə bilmirəm. Ya deyirəm acaba bunu qıymanın hamısını mı pişirim, yarısını mı pişirim? Tam bunu da eləyim, bəsdir. Mən niyə bugün belə qərarsızam? Hı?
Hepsini tamam. Elə sevirəm bu biberi. Aha. İndi yeşil biberimizi də doğrayırıq. Ağızlar. Canlar, sizce tırnaklarımı French mi yapalım yoksa sade ten rengi mi? French. Değil mi? Bence de. Bence de French.
Siz de kocanız dışarıda yemek yiyince kızırsınız ona. Ha çek. Deyirsiniz ben yemek yaptım. Sen niye dışarıda yemişsin? Mən hə deyir. Hə. <laughs> Kadınların hepsi aynı. Hamımız eyni psikoloji değil əslində. Valla. Bir de bu nedense illa da çok güzel yemek yapanda, çok böyle əziyyətli yemek yapanda olur. Arayır deyir ki dışarıda yemişəm, aç deyiləm. <laughs> Ama evde yemek olmayanda arayır deyir ki yemek var mı, gəlirəm. <laughs> Değil mi? Qismətə bax. Şimdi boş boşuna tabaklarımız kirlenmesin. Bunu bir kenara alıram. Bir dənə sarımsaq gətirirəm. Yox, canlar, sarımsaq çox yaraşır bu yeməyə. Kayseri yağlaması pişirirəm ki. Kayseri yağlaması. Duymuşsunuzdur illa ki. Aha.
Şimdi malzemelerimizi hazırladık. En önemli kısım budur zaten. Malzemelerin hazır olduktan sonra işi yapmak çok kolay. Ve gedirik ocağın başına. Aha, geldik bura. Ocağımızın altını yakıyoruz. Ve kıymamızı içine koyuyoruz. Hop. Bence çok değil bu. Bir tane kaşık alırıq. Bunları yemeğe koyun. Ben burayı az önce silmedim mi? Hı? Hı. İndi gəlirəm. <clears throat> Qıymalarımız qovrulacaq, suyunu buraxacaq. Yo, az da değilmiş ha, çok iyiymiş. Bu arada lavaşları dolaba koymam lazım. Bir tane de tereyağı getirdim. Bir tane de zeytinyağı getirdim. Bir tane de sarımsak için bunu getirdim. Canlar, Kayseri yağlamasının içliğini hazırlayacağız. Ama lavaşın üstüne koymayacağız. Furki ne zaman acıkırsa o zaman hazırlayacaq. Sadece içliği hazır olsun diye kıymasını qovururam indi. Güzel güzel.